Herkese merhaba. Bugün sizlerle harika patates püresi üzerinde şinitsel yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem misafirlerinize hem de kendinize özel olarak hissettirebileceğiniz harika yemeklerden bir tanesi. Öncelikle kasabınızdan şinitsellik et alıyoruz. İnce ince kıyıyoruz ya da kendiniz de evde ince ince kesebilirsiniz. Üzerine marine etmek için bir yumurta, bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı üzüm ya da elma sirkesi ve yeteri kadar tuzunu ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Her yerine geçmesini sağlıyoruz. Marine işleminden sonra üzerini kapatıyoruz ve buzdolabına alıp vaktiniz varsa bir iki saat kadar dinlendiriyoruz. Küçük küçük patateslerim vardı. Ben onları değerlendirmek istedim. bir kilogram kadar patatesi güzelce yıkadıktan sonra üzerine geçecek kadar su ve yeteri kadar tuz ilave edip haşlanmaya bırakıyorum. Patateslerim tamamen yumuşayıp çatlayana kadar hemen hemen güzelce haşlıyorum. Yumuşacık olacak. Böyle çatalınızı değdirdiğinizde rahatlıkla ikiye bölünüyorsa patatesleriniz olmuş demektir. İsterseniz soyarak da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben patateslerim minik olduğu için kabuğuyla haşlamayı tercih ettim. Patateslerimi daha çabuk yapabilmek için ortadan ikiye kesiyorum ve pratik bir yöntemle hem kabuğundan hem de ezme işlemini yapacağım. Bu şekilde bir kevgirin üzerine e, ters bir şekilde koyup üzerine bastırdığınızda hem kabuğundan arınmış oluyor hem de patateslerimiz ezilmiş oluyor. Pratik bir yöntem, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Siz bu yöntemi biliyor muydunuz? Yorumlara bekliyorum. Patateslerimin hepsini bu şekilde ezdikten sonra e, patateslerim soğumaması için e, ocağıma alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Patateslerinizin yoğunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar süt ilave edebilirsiniz. Daha sonradan da ilave edebilirsiniz. Tuz kontrolü yaptıktan sonra benim birazcık tuzsuz olduğunu fark ettim. Biraz tuz ve bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Patateslerimin iyice ısınmasını bekliyorum. Çünkü üzerine kaşar ve tereyağı ilave edeceğim. Patatesler ısındıktan sonra, yani bayağı bir sıcak olduktan sonra iki yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı içerisinde erimesini sağlayacağım. Patateslerim yeteri kadar ısındığından emin olduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve kaşar peynirlerini koyup kapağını kapatıp kendi sıcağıyla beraber erimesini sağlıyorum. Kaşar peynirlerim eridi. Bir patates eziciyle tamamen iç içe geçene kadar güzelce eziyorum. Ben bu tarifimde blender kullanmadım. Siz daha pürüzsüz bir kıvam isterseniz blender kullanabilirsiniz. Ben patates eziciyle bu şekilde olmasını tercih ettim. Dediğim gibi patatesin kıvamını ne kadar istiyorsanız o kadar süt ilave ederek istediğiniz kıvamı yakalayabilirsiniz. Ben çok sıvı bir kıvam olmasını istemediğim için bu kıvamda bıraktım. Ben bu işlemleri yapana kadar tavuklarım da marine edilmiş oldu.
Tavuklarımı galeta ununa buluyorum. Daha öncesinde yumurtasını ve diğer malzemelerini ilave ettiğim için herhangi bir şey daha ilave etmiyorum. E, tavuklarımın çok büyük olduğunu düşündüğüm için ben bıçakla üçe kestim. Çocuklar da daha rahat yiyebilsin hem de sofrada ikram edilirken daha hoş dursun diye. Her yerini galeta ununa güzelce buladıktan sonra önceden e, tavama bolca yağ alıyorum ve iyice kızdığından emin olduktan sonra e, tavuklarımı tavamın içerisine alıyorum ve her iki tarafını da nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. E, bu işlemi lütfen harlı ateşte yapın ki herhangi bir e, sulanma durumu olmasın. Her iki tarafı da güzelce nar gibi kızarsın. Bir tarafı kızardı, hemen çevirip diğer tarafını da kızartıyorum. Hem pratik hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Diğer tarafı da kızardıktan sonra hemen yağ, e, kağıt havlu serdiğim havlumun üzerine alıyorum ve diğer e, etlerimi de aynı şekilde galeta ununa batırarak hepsini kızartıyorum. Evet, bu şekilde tavuklarımın her iki tarafı da güzelce kızardı. Dışı çıtır, içi yumuşacık bir tarif oluyor. Evet, hazırlamış olduğum patates püresini tabağıma alıyorum servis için. Şöyle bir yuvarlak bir görüntü elde etmek istedim. Daha sonra da şinitsellerimi bu şekilde dizdim. Yapacak, yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer tariflerime göz atmayı, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.